Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Takvimlerimiz otuz bir Ağustos Pazartesi gününü gösterirken ayın son gününde Ay Kova burcundaki hareketiyle günü uyandırıyor bizleri. Ödüllerimizi aldığımız, kendimizi düzene soktuğumuz ayın son günü biraz daha işimize konsantre olmamız gereken enerjiler yüklü. Hesaplarımızı ve yaptığımız işi kontrollü götürmemiz gereken bir gündeyiz. Kendimizi kısıtlanmış, özgürlüğümüz elimizden alınmış gibi hissedebiliriz. Ancak bazen bu yoğunluk ve kıstırılmışlık duygusu da ruhumuzun dinlenmesi için gereklidir. Sadece ruhumuz değil, bedenimiz de yoğun tempolu çalışmaktan dinlenmeye ihtiyaç duyar. Bu dönem özellikle dengeli beslenmeye dikkat etmeli, bağışıklık sistemimizin düşmemesi için dinlenmeye de zaman ayırmalıyız. Uyku düzenini bozmamak, düzenli beslenmek ve meditasyon yapmak yorduğumuz bedenimize enerjisini kazandırmak için çok önemli. Sevgi ve sağlıkla takipte kalmanızı dilerim. Hoşça kalın.